Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün siz hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte göze kapalı moda yarışması yapacağız arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte moda yapını.
En güzel kombini yapan kazanacak arkadaşlar. İlk önce kardeşimin gözünü kapatmakla başlıyorum.
Biz olduğu için zaten dışarı çıkamıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Şimdi taylardan başlıyoruz arkadaşlar. Hangi tarafını seçiyorsun Melis? Oraya dokun.
Bu taraf.
Wow, evet. Şimdi bluzlara geçiyoruz.
Bakabilir miyim?
Bakamazsın, sürpriz.
He.
Şimdi sıra bluzlarda arkadaşlar. İki tane mavi bluzumuz var. Ne tarafını seçiyorsan dokun. Bakma da korkma.
Bu taraf.
Arkadaşlar şimdi sıra bende.
Evet.
En son giyinmeye geçeceğiz. Şimdi ben gözümü kapatıyorum.
Arkadaşlar şimdi seçtim.
Hangi tarafı seçsem acaba arkadaşlar? Ben bu tarafı seçiyorum. Bunu seçiyorum arkadaşlar. Evet, bluzları da koydum Melis. Şimdi ben seçimimi bu tarafta yapıyorum.
Hiç uyumlu değil ama.
Evet arkadaşlar, kombinlerimiz bu kadardı. Videomuz da bu kadardı. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Evde kalın.
Evde kalın. Sağlıklı beslenin ve sağlıklı kalın.